Fuliy kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabah saatlerinde elime ulaşan bu gizemli kutuyu açacağız. Gerçekten kutunun içinde ne olduğunu şu anda bilmiyorum. Yani sizlerle birlikte açacağız. Bana yazmışlardı bir şeyler ama kutunun boyutuna bakarsam içinde sanırım sadece o yok. Sizlerle birlikte açacağız ve göreceğiz içinde ne olduğunu. İyi seyirler. Videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Aşağıdan like atıp abone olup arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Kutumuzu masaya yatırdık. Size şöyle kutunun nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Burayı gizlemek durumundayım. Burada Pepsi Cola yazıyor. Muhtemelen Pepsi'nin eski logolarından biri burada kullanılmış. Kutuda bir şey yok. Kahverengi bir kutulama var. Ne olduğunu bilmiyorum. Hemen açalım. Şöyle güzel de bantlamışlar. Gerçekten kutunun içinde ne olduğunu bilmiyorum. Sürpriz olacak bana. Bunu nasıl aldığımı da size şöyle anlatayım açarken. Pepsi Türkiye sayfasını Instagram sayfasında aşağıya linkini koyacağım. Bir tür çekiliş yapılıyordu. Kazananlardan biri oldum ben. Ya oraya bir yorum yazdık ve kazananlardan biri oldum. Ve bu vesileyle de bu kutuya şu anda sahibim. Çok hızlı geldi elime. Adres bilgilerimi verdim ve şu anda kutu burada. Gizemli bir kutu.
Açıyorum.
Açıyoruz.
Açıyorum.
Aç diyeyim.
Açıyorum. Açıyorum.
Açıyoruz.
Açtım.
Ve <laughs> evet. <laughs> Aa, çok güzel. Tamam. Tahminimce demiştim ki herhalde kutu, yani bir koli kola gönderseler iyidir. Şöyle burada evet bayağı bir cırkı çıkmış. Bir adet Pepsi şöyle kargoda muhtemelen sıkıntı yaşamış. Yani biliyordum böyle olacağını. Sıkıntı değil. Bizim için problem değil. Şöyle burada da bir adet daha kola çıktı. Bunu da aynı yerden <laughs> cırkı çıkmış. Sıkıntı değil. Bu da burada kalsın. Ve bakalım başka kutu içeriğinde ne var ne var. Evet, bolca köpük bulunuyor. Burada görebiliyoruz. Her neyse tamam. Bunları çok dağıtmadan kutu içerimizden ne çıktığını şöyle göstereyim size. Bir adet zamanda videosunu çektiğim balık gözü lens çıktı. Gayet güzel. Ve bununla yetinmemişler. <laughs> 2 adet göndermişler. Çok güzel. Beğendim. Balık gözü lensleri sizlerle beraber açabiliriz kutusunu. Bir tanesinin kutusunu açalım. Şu anda şöyle bir karar almış bulunuyorum. Bunlardan birini size çekilişle vermek istiyorum arkadaşlar. Çekiliş için aşağıya Instagram adresimden paylaşacağım fotoğrafa yorum yapacaksınız. Arkadaşlarınızı etiketleyeceksiniz. Nasıl ki bunu bana Pepsi verdi. Hediyeyi hediye etmek sünnettir diyebiliyorum. Ve bunu sizlerden içinizden bir tanesine hediye etmek istiyorum. Bunun için aşağıdaki linkten Instagram adresime gidip bu görseli, yani bunun paylaştığım görsele yorum yapacaksınız. Arkadaşlarınızı etiketleyeceksiniz ve içinizden seçeceğim. Bu şekilde 2 adet balık gözü lens çıktı. Onun dışında bakıyorum başka bir şey çıkmış mı? Hayır, başka bir şey yok. Gayet de yeterli yani. Çok güzel. Bunları daha fazla dağıtmadan şöyle kutuyu buradan kaldıralım. Burada bakalım başka bir şey var mı? Yok, tamam. Ama onun dışında Burada Pepsi'nin, Beyaz abinin <laughs> Beyaz bir sana bir arkadaşına sürpriz hediyeler göndermesi okey mi? Anladığım kadarıyla bunu hem paylaştığımız arkadaşımıza hediye etmemizi istiyorlar ve kendimiz kullanmamızı istiyorlar. Pepsi'ye teşekkür ederim. Ben bunu paylaştığım arkadaşıma değil de yani etiketlediğim arkadaşıma değil de size hediye etmek istiyorum. Pepsi'ye çok teşekkür ederim bu hediyesinden dolayı, bu inceliğinden dolayı. Bakalım başka bir şey var mı içinde? Çok da dağıtmak istemiyorum yani bayağı bocalamışlar buraya bunları. Başka bir şey göremedim. Çok güzel. Kutuyu şöyle kaldıracağım. Ve sizlerle şu balık gözü lensini açalım ve deneyelim. Gerçi balık gözü lens yani veya balık gözü lens, makro lensleri pek kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü her kameraya uyumlu olmuyorlar. Genellikle iPhone telefonlara uyumlu oluyorlar. Dışarısındaki çerçevesi görünebiliyor. Tabii ki de bir şey demeyeceğiz. <laughs> Hediye sonuçta. Ne diyebiliriz ki? Şöyle. Evet. Bir şey çıkmıyor. Evet. Kılıfı falan da var. Şöyle açalım. Bir adet balık gözü lensi çıktı. Bir adet onun koruma kapağı çıktı. Ve bir adet de makro lensi çıktı içerisinden. Şöyle gösterebilirim size. Odak yapmıyor kameram, yapacak bir şey yok. Şöyle 180 derece balık gözü lensimiz çıktı içinden. Biraz fazla sert mandalı ama <laughs> gayet güzel kullanışlı bir şey. Onun dışında içinden ayrıyetten şöyle bir koruma kılıfı çıktı. Bu da çok güzel tatlı bir şey. İçerisinden başka bir şey çıkmıyor. Hayli hayli yeterli bu yüzden. Şöyle tekrardan göstereyim. Ürünün kutusunda fisheye, wide angle, makro. Tam da tahmin ettiğim gibi makroymuş o. Başka bir şey olmuyor genelde. Siyah rengi var burada. Gayet şık bir tasarımı var. Onun dışında burada birkaç tane yazı yazıyor. Ürünleri şöyle koyalım ve Pepsi'mize bakalım. Pepsi, Pepsi. Şöyle Pepsi'lere de bakabiliriz. Pepsi'nin yeni kutulamasına sahip. Pepsi Max lezzet 0 kalori. Kalori oranına hemen bakayım ben. Evet, 0 kalori. Gerçekten de 0 kalori. 2 jül 0 kalori. Kalori. 330 mililitrelik 2 adet kola arkadaşınızla beraber için diye. Ben bunu arkadaşıma verebilirim ama bunu size kargoya göndersem muhtemelen kargonun içinde bu patlar. O hale gelmiş durumda. Azıcık çıkmış, sorun değil. Muhtemelen gazı da kaçmıştır. Bunu açamayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Başka da bir şeyimiz çıkmadı. Pepsi'ye çok teşekkür ediyorum. Elime ulaşan kutunun içeriği bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Pepsi Türkiye'ye de çok teşekkür ederim bu güzel hediyesinden dolayı. Anladığım kadarıyla sürekli çekilişler yapıyorlar. Siz de çekilişe katılabilirsiniz. Aşağıya linkini koyacağım. Bu videoda da yapacağım çekilişin linkini aşağıya koyacağım. Katılırsanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Bay bay.